Derdi dila çıka zore ve eşek bir dermane. Derdi dila çıka zore ve eşek bir dermane. Doktor hekim çare ne dine ilacı ne dermane. Doktor hekim çare ne dine ilacı ne dermane. Divim vere, divim vere, çımanaye divim vere. Divim vere, divim vere, çımanaye divim vere. Derdu kulimin girane, çıma divim çımanaye. Derdu kulimin girane, çımanaye divim vere. Lele vere, lele vere, lele vere, zalim vere. Lele vere, lele vere, divim zalim çımanaye. Ez aşıkı çavete bum hain çıma idinaye. Ez aşıkı çavete bum hain çıma idinaye. Erê keçê, erê keçê.